1. Nefi 22. bölüm hakkında kısa bir ön açıklama. İsrail bütün yeryüzüne dağılacak. Yahudi olmayan uluslar İsrail'i son günlerde sevindirici haberle besleyip büyütecekler. İsrail bir araya toplanacak ve kurtulacak. Kötüler saman alevi gibi yanacak. Şeytanın krallığı yok edilecek ve şeytan bağlanacak. Ve şimdi öyle oldu ki ben Nefi, pirinç levhalara işlenmiş olan bu yazıları okuduktan sonra kardeşlerim bana gelip şöyle dediler. Bu okuduğun şeylerin anlamı nedir? İşte bunların bedene göre değil, ruha göre olacak, ruhsal gerçeklere göre mi anlaşılması gerekiyor? Ve ben Nefi onlara, işte bunlar peygambere ruhun sesiyle açıklanmıştır. Çünkü bedene göre insan çocuklarının başına gelecek her şey ruh aracılığıyla peygamberlere bildirilir dedim. Bu nedenle okuduğum şeyler hem geçici hem de ruhsal olaylarla ilgilidir. Çünkü öyle gözüküyor ki İsrail evi er ya da geç bütün yeryüzüne ve üstelik bütün ulusların arasına dağıtılacaktır. Ve işte Yeruşalim'dekilerin bilgisinden çoktan beridir uzak kalmış birçok insan var. Evet, oymakların büyük çoğunluğu uzaklara götürülmüş ve denizdeki adalara, oraya buraya dağıtılmışlardır. Ve nerede olduklarını hiçbirimiz bilmiyoruz. Bütün bildiğimiz uzaklara götürülmüş olduklarıdır. Ve onlar uzaklara götürüldükten sonra onların hakkında ve ayrıca İsrail'in kutsalı yüzünden gelecekte dağılıp başkalarıyla karşılaşacak olan herkesin hakkında şöyle peygamberlikte bulunulmuştur. Çünkü onlar İsrail'in kutsalına karşı yüreklerini katılaştıracaklar. Bu nedenle bütün ulusların arasına dağıtılacaklar ve bütün insanlar onlardan nefret edecek. Buna rağmen onlar Yahudi olmayan uluslar tarafından bakılıp beslendikten ve Rab elini Yahudi olmayan uluslara kaldırıp onları bir sancak gibi yukarı kaldırdıktan ve çocukları onların kollarında ve kızları onların omuzlarında taşıdıktan sonra, bakın bu sözü edilen şeyler geçici şeylerdir. Çünkü Rabbin atalarımızla yaptığı antlaşmalar böyledir. Ve bunların gelecekte bizimle ve ayrıca İsrail evinden olan bütün kardeşlerimizle ilgisi vardır.
Ve bu demektir ki bütün İsrail evi dağıtılıp başka ulusların arasına karıştırıldıktan sonra bir gün gelecek ki Rab Tanrı Yahudi olmayan ulusların arasında, evet, hem de bu topraklar üzerinde güçlü bir ulus yetiştirecektir. Bu soyumuz onlar tarafından dağıtılacaktır. Ve soyumuz dağıtıldıktan sonra Rab Tanrı Yahudi olmayan ulusların arasında soyumuz için büyük bir değer taşıyacak, olağanüstü bir iş yapmaya başlayacaktır. Bu nedenle bunlar onların Yahudi olmayan uluslar tarafından bakılıp beslenmelerine ve onların kollarında ve omuzlarında taşınmalarına benzetilebilir. Ve bu olağanüstü iş Yahudi olmayan uluslar için de değer taşıyacaktır. Ve sadece Yahudi olmayan uluslar için değil, fakat bütün İsrail evi için de değer taşıyacaktır. Çünkü onlara göklerdeki babanın İbrahim'le yaptığı antlaşmaları bildirecektir. Senin soyun aracılığıyla yeryüzündeki sülalelerin hepsi kutsanacaktır diye söyler. Ve kardeşlerim, bunu bilmenizi isterim ki Rab, bütün ulusların gözü önünde kolunu sıvamadıkça yeryüzündeki sülalelerin hiçbiri kutsanamaz. Bu nedenle Rab Tanrı bütün ulusların gözleri önünde İsrail evinden olanlara antlaşmalarını ve sevindirici haberini getirerek kolunu sıvamaya başlayacaktır. Bu nedenle Rab onları yeniden tutsaklıktan çıkaracak ve onlar kendilerinin mirası olan topraklarda bir araya toplanacaklar ve belirsizlikten ve karanlıktan çıkarılacaklar ve kurtarıcılarının ve fidye ile kurtaranlarının İsrail'in güçlüsü Rab olduğunu anlayacaklardır. Ve bütün dünyanın fahişesi olan o büyük ve iğrenç kilise ise kendi kanında boğulacak, çünkü kendi aralarında savaşacaklar. Ellerindeki kılıçları kendi başlarına düşecek ve kendi kanlarıyla sarhoş olacaklardır. Ve ey İsrail evi, sana karşı savaşacak her ulus birbirine girecek ve Rabbin halkını tuzağa düşürmek isteyenler ise kendi kazdıkları kuyuya düşeceklerdir. Ve Siyon'a karşı savaşanların hepsi yok edilecek ve Rabbin doğru yollarını saptıran o koca fahişe, evet o büyük ve iğrenç kilise yıkılıp toza toprağa karışacak. Ve onun yıkılışı büyük olacaktır. Çünkü işte şöyle diyor peygamber, şeytanın insan çocuklarının yüreklerinde hiçbir güce sahip olamayacağı zaman hızla yaklaşıyor. Çünkü gururlarının ve kötülük yapanların saman gibi olacakları gün yakında geliyor ve onların yakılmaları gereken gün geliyor.
Çünkü Tanrı'nın tüm gazabının bütün insan çocukların üzerine boşalacağı gün yakında geliyor. Çünkü o, kötülerin doğruları yok etmesine izin vermeyecektir. Bu nedenle Tanrı doğruları kendi gücüyle koruyacaktır. Hatta tüm öfkesini yağdırmak ve düşmanlarını ateş ile yok etmek zorunda kalsa bile doğrular korunacaktır. Bunun için doğruların korkmasına gerek yoktur. Çünkü peygamber şöyle diyor: Ateşte de olsa onlar kurtulacaktır. İşte kardeşlerim, size söylüyorum ki bütün bunlar kısa bir süre içinde olacak. Evet, hatta kan, ateş ve duman bulutları gelecektir. Ve bütün bunlar mutlaka bu dünyada olacaktır. Ve eğer öyle olur da İsrail'in kutsalına karşı yüreklerini katılaştırırlarsa, bütün bunlar bedene göre insanların başına gelecektir. Çünkü işte doğrular yok olmayacak. Siyon'a karşı savaşanların tümünün kovulup asılacağı zaman kesinlikle gelecektir. Ve Rab kesinlikle halk için bir yol hazırlayacak ve Musa'nın söylediği şu sözlerin yerine gelmesini sağlayacaktır. Tanrımız Rab size benim gibi bir peygamber gönderecek. Onun söylediği her şeyi dinleyeceksiniz. Ve öyle olacak ki bu peygamberi dinlemeyenler halkın arasından kovulup atılacaklar. Ve şimdi ben Nefi size Musa'nın sözünü ettiği bu peygamberin İsrail'in kutsalı olduğunu bildiririm. Bu nedenle o doğrulukla yargılayacaktır. Ve doğruların korkmasına gerek yoktur. Çünkü yenilmeyecek olanlar onlardır. Ancak insan çocukları arasında şeytanın krallığı kurulacaktır. Bu krallık bedende yaşayanların arasında kurulacaktır. Çünkü kazanç sağlamak için kurulan bütün kiliselerin ve insan bedeni üzerinde güç kazanmak için kurulan bütün kiliselerin ve dünya gözünde popüler olmak için kurulan kiliselerin ve bedensel tutkuları ve maddi istekleri doyurmaya çalışan ve her türlü kötülüğü yapmak isteyen kiliselerin, evet, sonuçta şeytanın krallığına ait olan herkesin korkup tir tir titremesi ve sarsılması gereken gün yakında gelecektir. Yerin dibine geçecek olanlar onlardır. Saman gibi yanıp kül olacak olanlar onlardır. Ve bunlar peygamberin söylediği gibi olacaktır. Ve doğruların ağıldaki buzağılar gibi bakılıp besleneceği ve İsrail'in kutsallığının egemenlikle ve güçle ve yetkiyle ve büyük bir görkemle hüküm süreceği zaman hızla yaklaşmaktadır.
Ve o çocuklarını dünyanın dört bir tarafından toplar ve koyunlarını sayar. Onlar da onu tanır ve tek bir sürü ve tek bir çoban olacaktır. Ve o koyunlarını otlatacak ve onlar onda otlaklarını bulacaklardır. Ve halkının doğruluğundan dolayı şeytanın gücü kalmamıştır. Bu nedenle şeytan yıllarca bağlı kalacaktır. Çünkü halkın yürekleri üzerinde hiçbir gücü yoktur. Çünkü halk doğruluk içinde yaşar ve yöneten İsrail'in kutsalıdır. Ve şimdi işte ben Nefi, bütün bunların bedene göre gerçekleşeceğini size söylerim. Fakat işte öyle olur da tövbe ederlerse, bütün uluslar, sülaleler, diller ve halklar İsrail'in kutsalı ile birlikte güvenlik içinde yaşayacaklardır. Ve şimdi ben Nefi yazdıklarıma burada son veriyorum. Çünkü bu konularda daha çok konuşmaktan şimdilik çekiniyorum. Bu nedenle kardeşlerim, pirinç levhalara yazılmış olan bu şeylerin doğru olduğunu düşünmenizi isterim. Ve bunlar insanın Tanrı'nın emirlerine itaat etmesi gerektiğine tanıklık ederler. Bu nedenle tanıklık edenlerin ve bunları öğretenlerin yalnız babamla ben olduğumuzu sanmayın. Bu nedenle emirlere itaat eder ve sonuna kadar dayanırsanız son günde kurtulacaksınız. Ve bu böyledir. Amin.